Sıkışıp kalmak. Sevgi Ersoy, dört Ağustos iki bin yirmi iki. Sonsuzlukta sıkışıp kalmak, gölgelerde var olmak, uzanmak yollara, yıldızların ışığına muhtaç olmak, tek bir çakılda, bir yudum suda, güneşin bir dokunuşuyla irkilip bir rüyadan uyanmak. Bu, acı gömleği giymişlerin kabul edilmiş acının içindeki huzura sıvanmışların yolculuğu ise diğerleri neredeler? Ben bir oraya bir buraya koşarken aradaki denizde süzülen yelkenlinin kaptanı. Elimi cebime sokuyor ve bir gül çıkartıyor, yapraklarını bir o yana bir bu yana savurarak gözyaşlarımla suluyorum yürüyenleri. En güzel çiçekleri açsınlar, huzuru içip sükuneti sahiplensinler diye. Sevginin ışığını sunuyorum, fenerlerine yakıt olsun diye. Sevdikçe sevesim geliyor. Anlayanları kucaklayıp alınlarından öpüyorum, karanlığa kanmayanları.